Geçen gün telefon çaldı. Bir baktım Ergi arıyor. Ne haber kanka, nasılsın dedi. Havadan sudan konuştuk biraz. Sonra hafta sonu evde parti yapmışsınız, nasıl geçti dedi. İyi dedim, fena değildi. Çok gelen oldum diye sordu, 3-5 kişi dedim. Eğlendiniz mi bari dedi. Yani sıradan bir geceydi. Değişik bir şey olmadı dedim. Fotoğrafları yolla bana dedi. Fotoğraf çektiniz değil mi lan dedi sonra da. Telefonlarla 3-5 kare çektik. Pek bir şey belli olmuyor ama yine de istiyorsan yollarım dedim. Böyle olsun istemezdim. Ona yalan söylediğim için kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Ergi! Ergi!
Ağzına sıçtım. Orospu çocuğu.
Amcık.
Amına koyayım Ergi.
Amını yiyeyim. Yavşak piç.
Amına koyayım Ergi.
Hester pezevenk Ergi.
CC, Ergi'ye mesajın var mı? Götü çatlasın değil mi?
Çatlasın.
Taşakları ayrılsın değil mi?
Ayrılsın, patlasın bir de.
Ergi. Seni seviyorum. Amına koyayım.
Ergi. Amına koyayım Ergi.
Ergi de senin amına koyayım.
Yaşım 23. Kayarım.
Amına koyayım.
I love you Ergi. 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 Ulan Türk'ün gücü bu, Türk'ün.
Ergi. Orospu çocuğusun. Başka ne?
Yarrağımın kafası.
Ergi bütün karıları Alper'e ayarladı.
Ergi! Kalıbını sikeyim. Metal.
This party is in the name of Ergi, who
In the name of Ergi.